Bir genç beş yaşında ilkokula başlıyor, altı yaşında. on yedi yılda okuyor. on yedi yıl okuyor bir genç. yirmi üç yaşında okuldan mezun oluyor. Bu gencin en güzel zamanları, en verimli zamanları okulda geçiyor. Bu çocuk okulda okurken hiçbir düşüncesi yok, sıkıntısı yok. Yani beyni boş, ev yükü omuzlarına binmemiş, borç binmemiş, kira binmemiş, efendim çocuk derdi yok, efendim sana söyleyeyim, kimseye bakacak üzerinde bir yükümlülük yok. Dolayısıyla kafası rahat ve genç. Ne verseniz bu çocuğa, bu genç bunu alacak.
Alıyor.
Ne verseniz alacak. Allah aşkına on sekiz sene okumuş, yirmi üç yaşında okuldan mezun olmuş bir genç. Okuldan mezun olduğu zaman durumunun ne olduğunu biliyor musunuz? Durumunun ne olduğunu ben size söyleyeyim. Durumu vahim, perişan.
Neden?
Nedeni şu, bakın. Bu genç arkadaşım okulda okuduktan sonra bu yirmi üç yıl, yirmi üç yılın sonunda kendine bir mutluluk bekliyor. Okuldan mezun olunca titri mühendis, titri hukukçu, doktor, mimar neyse mezun olduğunda bir kart viziti oluyor mühendis. Ama geliyor sanayiye. İnşaat sanayi, efendim sen uçak, uçak sanayi, efendim makine sanayi, bilgisayar sanayi ne dersen de tekstil sanayi, otomotiv sanayi, sanayiye geliyor. Geliyor ama sanayiye elindeki kart mühendis ama dünyadan bir haberdar. Bak yüzde sekseni böyle. Hiçbir uygulama almamış. Hiçbir şey bilmiyor. Sadece kitaptan okumuş. Fakat hiçbir şey görmemiş. Ben şimdi bunları söylediğimde bana kızacaklar.
Yok kızsınlar, gerçek buysa.
Ama ben gerçeği şimdi ortaya koyacağım. Bu mühendis arkadaşım ister bizim sanayi şirketlerimizde, yani bizim dallarımızda, ister değişik dallarda iki bin lira maaşla işe başlıyor. iki bin lira Allah aşkına. Bak iki bin lira, üç bin lira T L.
üç bin lira yok bile yeni mühendis.
Ya hadi şimdi ayıp olmasın diye iki bin lira, üç bin lira diyorum. İki, çocuk üç bin lirayı duyunca ya ben on sekiz sene okudum diyor. on sekiz sene de okumuş bir adam üç bin lira maaşla nasıl çalışacak? Böyle şey olur mu? Bir kere moral bozukluğuna düşüyor. Bunun formeni altı bin lira alıyor. Bakın formeni alaylısı kendisi üç bin lira alıyor. Bu çocuk, bu gençte moral çöküntüsü oluyor.
Halbuki bunu şöyle yapsak, bu genç kardeşimiz ortaokuldan sonra lise ve üniversite çağında uygulamalı eğitim alsa, yani hangi dalda okursa okusun, o okumuş olduğu dalın okulda uygulamasını yapsa, hangi dalda ise, okuldan mezun olduğunda, üniversiteden mezun olduğunda bu arkadaşımın sekiz ile on yıl arasında tecrübesi olacak. Yani üniversite, lise çağında bu arkadaşım tecrübe edinmiş olacak. Ve okuldan mezun olduğunda on yıllık bir iş bilen olarak hangi dalda olursa olsun bir mühendis olarak mezun olacak. Bu arkadaşım eğer bu şartla mezun olursa bunun alacağı maaş minimum on bin T L'dir. Minimum. Yani bugün on yıl tecrübesi olan bir mühendisin on beş bin, on beş bin T L'nin altında çalışanı yoktur.
Böyle bir okul var mı?
Tamam. Ama niçin yok bizim ülkemizde böyle bir okul? Bizim ülkemizde çok güzel gelişmeler oldu. Bakın on yılda kaç tane üniversite açıldı? Bakın Cumhuriyet döneminde açılan üniversitelerin tamamının yakınından fazla on on beş yılda açılan üniversiteler var. Allah razı olsun, ellerine sağlık. Bu kadar eğitime destek verdiler. Bu kadar güzel yuvalar açtılar. Bu kadar güzel üniversiteler açtılar. Hepsini tebrik ediyorum. Allah razı olsun, ellerine sağlık. Ama eksikliğimiz var. Eksikliğimiz nedir? Bunu tamamlamamız lazım. Bana göre bu gençlerimizin uygulamalı eğitim alması lazım. Uygulamalı eğitim aldıktan sonra okullardan mezun olunca bunlar kendilerine güvenen, kazanabilen, ciddi para kazanabilen, onun gururuyla yaşayabilen, hak ettiğini alabilen, kendine inanan, ev alabilecek duruma gelebilen, evlenebilecek duruma gelebilen, ister bayan olsun ister bay olsun, gezebilecek, dünyayı görebilecek duruma gelebilen birey olarak bunlar okullarından mezun olacaklar. Ve bu gururla çalışacaklar ve benim ülkem zirve yapacak. Ne olur şu eğitimde müfredatı değiştirin. Size yalvarıyorum. Bak üniversitelere bunu söylediğimde bütün öğrenciler ayağa kalkıyor. O arkadaşlarım, o gençlerin gözleri pırıl pırıl yerinden fırıldıyor. Evet diyorlar abi, biz bu müfredatı istemiyoruz. Bizim uygulama almamız lazım. Eğer biz uygulamalı mezun olursak anlattığın gibi ülkeye, millete menfaatli ve itibarlı insanlar olarak hayata atılacağız. Hepsi bunu istiyor. Ama bu arkadaşlarım işe aldığımızda üzülüyorum. Hep bütün iş adamları, bütün anneler, bütün babalardan rica ediyorum.
Doğru bildiklerini lütfen doğru yansıtsınlar, sizlere doğru anlatsınlar. Çocuklarının eğitimleri uygulamalı olmadığı müddetçe bu arkadaşlarım huzura kavuşamayacaklar. Bunlar huzuru, mutluluğu bulamayacaklar. Bütün annelerimiz, bütün gençlerin anneleri, bütün gençlerin babaları, bütün gençler otursunlar, elini bir koysun, bir düşünsünler. Bakın defalarca söylüyorum. Ömrüm yettiği müddetçe söyleyeceğim. Uygulamalı eğitim alan bir arkadaşımız okulundan mezun olduğunda on sekiz yılın vermiş olduğu yorgunluğu üzerinden atacak, aslanlar gibi hayata kendisini yetiştirmiş bir birey ve kazanabilen, kafası çalışan, başı dik, aranan insanlar olarak topluluğa karışacaklar. Ve bulunamayacak bu insanlar. Hepimiz talep edeceğiz. Gelin bu şirketleri yönetin diye. Bizim arkadaşlarımızın hiçbir tanesinin yönetilen olmaması lazım. Yöneten olması lazım. Üniversitelerden mezun olan arkadaşın yönetilen olmaması lazım. Girdiği şirketi yönetmesi lazım. O şirketin kendi branşında o şirkette yönetici vasfı olup yönetmesi lazım. Ve anlattığım gibi on sekiz yılların emeğini alması lazım.